Arkadaşlar şu an Türkiye'de ikinciyiz. Birinci olmamıza az kaldı. Maça girdik. Hadi bakalım neler olacak. Al bizi maça kanka yine. Evet aldı. Güzel. Türkiye'de birinci olabiliriz. Leri'ye gir. Al serileri al, serileri al. Videoya şu an alıyorum. Şu an videodayız. Hadi bakalım. Zafer serimiz 1708. Türkiye'de birinci olacağız aşamalı modda. Hadi bakalım. Edgar var, Maisie var. Oha, Cordelius var. Güçlü oyuncular. Güçlü oyuncular, umarım alırız. Yukarı yukarı. Az daha içeri, az daha içeri. Harikayız, harikayız, müthişiz. Let's go. Let's go. Attım sola süperi. Oradan atsan ne olur kanka. Evet, let's go. Altın bir olacağız. Evet, maçı kazandık. Az kaldı. Bakalım Türkiye'de birinciliği alabilmiş miyiz? Gel abi Türkiye'ye. Yerel TR'ye tıkla. Şu an birinciyiz. Türkiye'de birinci olmayı başardık. Aşamalı modda inanılmaz. İnanılmaz. Türkiye'de birinci olduk. Let's go. 2000 win streak hesabıyla şu anda Türkiye'de birinci sıradayız aşamalı modda. Evet işte bebeğim, aynen öyle. Bir maç daha girdi. Harika harika. Çok iyi abi. Çok çok iyi abi. Gel zamanla patlama. Yavaşlar, engeller yok olur. Yapış abi. Leri lavri. Gir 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 gir. Bas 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 bas. Engelleri yok olur kanka. Korde mi alıyorsun? Engel yok olacak ama. Bakmıyorsun hiç sol üstte. Al abi, al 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 al. Hızlı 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 bitirelim maçı. İnşallah doşatmaz kimse. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bebeğim. Güzel. Güzel maça girdik. Maça girdik. Hadi bakayım. Gayet güzel. Win streak hesabındayız. Ana hesapta değiliz. Hemen içerileri kontrol. Hemen içerileri çek. Çok güzel. Kanka buralar patlamış olması lazım. Patlıyor zaten yavaş yavaş. Harika. Kötü oldu işte. İşte bu kötü oldu. Edgar'ı çekti içeriye. Bakalım alabilecek miyiz? 5 elması var rakibin. Bu maçı kesin kazanmamız lazım. Başka ihtimalimiz yok çünkü. Çallar yok oldu. Harika. Dikkat et Enes. Müthişsin.
Kese onu. Müthiş müthiş, çok güzel. Süperi de bıraktım oraya. Harika, 10 elmas aldık. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Bir tane elmas bile kaybı. Al Ryugo onu. Müthişsin kanka. Müthişsin, harikasın. Edgar gelmesin. Edgar gelmesin. Edgar gitsin. Hiperi miperi dolar. Allah Allah korusun. Evet, maçtayız şu an ve bu da bitti. Altın 1'e çok yakınız. Ve win mi geliyor? Bakalım altın 1 mi geliyor? Geri gel. Abi 6.52 verdi. Son iki maç zannedersem. Ah. Abi ya 100 saat oynayınca altın bir başka bir şey isteyin. Yapacağız, kapatacağım zaten, yeni kapatacağım. Az oynayın, gözünüzü seveyim ya. O heyecanlanmıyorsunuz, ne yapıyorsunuz oğlum? Az oynayın lan. Kazandığımız maçı verdik lan. Ulan bir tane orada yanlış aksiyyon attım diye maç gitti.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step.
Tamam güzel, en azından birini kestim.
In the balance, not the life I want to live, I want to take it
Raf burada mı? Raf alırız.
Fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see.
Güzel, elmasımız iyi.
Spent all my life holding it closely.
Nasıl hasar veriyor lan?
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Kanka hiç gerek yok. Riske girme, riske girme Enes. Tamam. Güzel. Kazanacağız bu maçı. Aldık bile hatta. Aldık. Evet sonunda. Hüh. Güzel. Kaç aldık abi? 2. Tamam, yine son maç abi. Müthiş. Son maç. Hadi bakalım. Let's go. Umarım maç bulur. Evet chat, maçtayız. Şu an maçtayız abi. Vallahi de maça girdi. Aha. Zamanla haritada engeller yavaşça yok olur. Yavaşça engel yok olursa ben Charlie alayım abi. Vallahi Charlie aldım. Belki Penny alsam daha iyi olurdu ama Charlie aldık kanka. Hadi bakalım.
İleri almadım. Charlie'nin aksesuarı var dedim. Charlie'ye güvendim. Hadi bakalım. Son maç abi. Alırsak bu iş biter. Nita falan var la karşıda. İyi iyi güzel. Emz almış, harika. Kasaya hasar vermeye yürü. 1. Çok güzel. Çok güzel. Kontrol yaparak alabiliriz. Harika. Ve bitti. Sonunda geldi altın. Büyük ihtimal olduk. Kesinlikle olmuş olmamız lazım. Hayırlı işler. Selamun aleyküm. Sonunda altın olduk chat. Evet. Şimdi altın bir ödülünü alıyoruz. Bakalım ne gelecek. Tıkladık abi altın bir ödülünden. Savaş kartı geldi. Çok güzel. Yeni bir tane şuradan. Bu kadar mı? Evet, gizemli. Hadi kanka at bir tane kostüm falan. Yapma ya. Birinin şeyini attı. İyi bari, güzel. Şu anda altın bir olmayı başardık. Devamında gizemli var. Elmas var. Elmastan sonra gizemli, efsanevi ve ustalar. Hadi bakalım. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İnanılmaz. Let's go.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. You just make it up, 'cause reality will never be good.